Hepinize selamlar dostlarım. Ben Ömer Efe. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta tüm karakterleri açıyorum. Gün 5'teyiz arkadaşlar. Bilmiyorum gün 5'te miyiz 6'da mıyız ama büyük bir ihtimal 5'teyiz. Bakarım ona da. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi görevleri yapacağız. Bugün çok görev geldi. Yani 6 tane görev geldi. 6 tane bütün görevleri bitireceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şöyle Brawl Pass açmıştık önceki gün 4'te. Şöyle Brawl Pass işte böyle Brawl Pass'imiz vardı. Şimdi arkadaşlar bugün sıra bütün görevleri bitirip artık şu Amber'ı açmak istiyorum arkadaşlar. Çok az kaldı gerçekten, yani açmak istiyorum. Ama bir yanda bekliyorum, gelmiyor. Bekledikçe bekliyorum, bekledikçe bekliyorum arkadaşlar. Amber'ı almak istiyorum. Yani Amber'ı alacağız inşallah. O zaman hiç uzatmadan ben arkadaşlar görevleri bitireyim. Bütün görevlerin son maçında videoyu başlatacağım. Bay bay. Arkadaşlar son maçtayız. Evet. Arkadaşlar son maçtayız. Bakalım bakalım neler olacak bakalım. Son maç Surge'le oynuyorum bu arada. Görev Surge'de var. Bu arada bugün kulaklıkla çekemiyorum çünkü evde değilim. Ablam gildeyim. Normalde pazar günleri video gelmiyor demiştim. Vakit bulabilirsem gelir demiştim. Buldum arkadaşlar vakit. Vaktim var yani. Çok iyi. Teşekkür ederim ama senin artık Cin ölmen lazım. Cin. Oğlum ne oluyor lan? Lan! Oğlum tam ultiye basıyordum arkadaşlar ya. Neyse. Durun. Bu maç bir maç daha girelim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Arkadaşlar gün 5'te miyiz? Gün 6'da mıyız? Hiç hatırlamıyorum. <clears throat> Dünkü videoyu da yayınladım mı, montajladım mı onu da hiç hatırlamıyorum. Bakacağım. Bilmiyorum. Eğer dünkü cumartesi günkü videoyu yayınlamadıysam bugün ikisini de yayınlayacağım arkadaşlar. İkisi de yayında olacak. Aha. Hayır. Arkadaşlar ya niye böyle oldu şimdi kamera karşısındayken? Kamera yokken gayet güzel oynuyordum arkadaşlar. Coconut.
Search Protector. Arkadaşlar adımı da Tomar 753 yaptım. Kanka olduk çocukla şimdi. Pardon pardon. Lan hayır, yanlışlıkla bunu vurdum. Search Protector. Arkadaşlar bitti görev. Ya nasıl? Arkadaşlar bitireyim geliyorum. Arkadaşlar bitti diye biliyorum. Arkadaşlar inşallah, inşallah bu son maçımız olur.
Ready to rock.
Hadi bakalım. Arkadaşlar durun. Şöyle buradan Buzz geliyor. Buzz burada mı? Buzz burada mı? Aa, Buzz yok. Ne diyorsun lan Poco? Buzz burada mısın? Aa, oradaymış bak. Buz'ı arıyordum bence. İşte bence öyle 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 bir şeyler yani olamaz. Lan Buzz, sen ben misin lan? Sen beni mi vuracaksın lan Buzz? Aha. Hadi. Poco, Edgar ve ben kaldım arkadaşlar. Poco, Edgar, Surge. Şimdi şu Poco'yu alırsam. Tamam, bununla kanki olduk.
This jam's on fire.
Yaklaşma kanki bana. Ne kaldı lan? Mecburuz dostum. İkimizden biri ölecek dostum. Arkadaşlar şu an kanki olduk bu adamla.
Mic dropped. For now.
Powered up and ready to crush!
Arkadaşlar son alana kalmaya çalışacağız ikimiz de. Hayır bak işte ya şerefsiz. Ama aldık sonunda. Ya Ender bir tane daha aç. Lan! Ya oha ya. Oha ya. Harbiden oha. Ne Ender ya? Kaç kere Ender vereceğim oğlum? Oha. Şuradan kupamızı da alalım. Arkadaşlar elmas mı harcamak istemiyorum ya. Oha. Durun. Zincir teklif. Bu kim? Durun. Bu da zincir teklif.
El Primo!
He, El Primo. Arkadaşlar alayım mı? Ya yeni karakter alalım. Carl bu. Sam diyor. Arkadaşlar bir dakika ne yapsak ya şimdi? Penny var kostüm. Arkadaşlar. El Primo'yu alsam mı arkadaşlar? Şey pardon bu kim? Carleta. Hayır bu El Primo. Arkadaşlar bakın bunu alınca zincir. Efsanevi mesnavevi konuşamadım. Yok ya almıyorum, harcamayacağım taşımı. Ona bakılırsa o zaman onu alacağıma direkt bunu alalım Amber'ı yani.
Does anyone have a fire extinguisher?
Değil mi arkadaşlar? Çok saçma. O yüzden biz ne yapıyoruz? Yeni görev seçiyoruz.
Brawl Hockey seçiyoruz. Buradan da hayır, 8 bitle oynayacağım. Nerede lan 8 bit ha? Hem de 8 bitin şu acemi 8 bit var ya, onu yapmış oluruz, o yüzden. Oğlum bak, bu mu daha iyi arkadaşlar yoksa şey mi, şu mu? Üf. Neyse hadi. Bir de blokeyini unuttum ya, neydi? He, biliyorum biliyorum. Arkadaşlar bomboş olsun, istediğiniz yerden gol atabilirsiniz. Gider o yani. Biri gitti. Oğlum hayırdır? Uy! Hayır, tuttu lan. Çok iyi aldım onu. Pas bey pas. Lan vur gitsin lan. Bunu aldı. Pas ver pas. Gol! Arkadaşlar birinci gol geldi. Başlatıyorum. Arkadaşlar ikinci gol de geldi. Yanlışlıkla durdurmuşum, haberim yok. Ya abi bir kere de bana verin ya topu. Arkadaşlar ben ne kadar kill aldım lan. Hayırdır? Atamazsın işte. Bak gitti giriyor. Lan. Ve bitti. Babamın sonu Lefkoşa Kordi Diskolar takım. Arkadaşlar birinci maçımız bitti. Bitsin geliyorum. Arkadaşlar görev bitti. Şöyle bize de bir sürü şey geldi. Gördüğünüz gibi. Abi şu Ender işte gizemlinin altında vermesin istiyorum ya. Vallahi bak. Bütün görevler bitti arkadaşlar. Video kısa oldu. Olsun. Videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.